Mustafa hocamızın medresesine katılmamız için hangi vasıfları taşıyor olmamız lazımdır?
Allah'a yaklaşmak için, Allah'ı razı etmek için cehaletten kurtulma niyetiyle gelen her insana elimizden gelen gayretle yardımcı olmaya çalışacağız. Vazifemizdir, boynumuzun borcudur. Sadece medrese disiplin yeridir ve sabır isteyen bir iştir. Sabırlı olmanız gerekiyor. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin dediği gibi yani ilmin başı acıdır, sonu tatlıdır. Başında tabii oraya alışana kadar ve zihniniz ilme mayalanana kadar yani bir an hani ilk etapta ezberler belki zor gelebilir, dersler belki ağır gelebilir ama zihin alışacak buna. Ondan sonra bir vakit sonra zaten anlamaya başlandığı zaman tatlı hale gelecek. Velhasıl disiplini kaldırabilecek sabır sahibi insanlar buyursun gelsin ve niyetleri de Allah'ın dinine hizmet etmek olsun. Allah'ın istemediği cehaletten, şeytanın insanları çokça kandırmasına vesile olan cehaletten kurtulup Allah'ı tanımaya vesile olan ilmi elde etmek niyetiyle buyursun gelsinler. Bu kadarı bize yetiyor.
Bir kamil mürşide intisap edip sonrasında bazı sebeplerden dolayı şüphelere girdi kimse ve muhabbeti de düştü. Başka bir şeyhe bağlanması, başka bir şeyhi araması doğru mudur?
Doğrudur. Ama nefsani bir şekilde bu hatalara düştüyse o zaman sıkıntı yani. Şeyh değiştirmek olmayacak iş değildir yani. Olabilir. Ama sadık bir dava ile olması gerekir bu yani. Bir yere intisap etmiştir ama kalbi mutmain olmamıştır bu insan. Hizmetini yapar, gayretini gösterir ama o mutmainlik kalbe gelmemiştir. Olmaz. Bu da gösterir ki nasibi oradan değil. Ruhunu terbiye edecek zat o değil. Onun nasibi var. Bu zat yani daha önceden intisap etmiş olduğu zat onu kendi şeyhine erene kadar taşımış olan bir zattır. Hakiki mürşidini bulduğu zaman ona tabi olur ve onun terbiyesinde yürür. Böyle şeyler olabilir yani. Fakat dedim ya, bu davada sadık olmak lazım. Yani dünyevi bir garaz gütmeden, şeytan hilelerine düşmeden tamamen kalp aradığı hazzı ve tadı, lezzeti bulamadığı için, bütün gayretini göstermesiyle birlikte bulamadığı için, takıldığı noktalarda çıkış yeri kendisine sunulmadığı için Böyle bir yola girebilir. Başka bir şeyhe de gidebilir. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında bunun sadece bir edebi vardır, bunu gözetmek gerekir diye buyuruyorlar. O da daha önceki şeyhi hakkında edebe aykırı hiçbir kelime söylememektir. Olabilir yani. Daha önceki meşayih-i izamda bunlar oldu. Ama yani genel olarak insanımızın bu sadık dava konusuna zayıf baktığını zannediyorum. Buraya dikkatli bakmaları gerekir yani. Onu diğer zata götüren kalbi olmalı, nefsi ve hevası olmamalı.
Hocam, İslam alimlerinin ittifakla kabul ettiği bir meseleyi bir Müslüman o meseleyi öğrendikten sonra şüphe veya tereddüt etse bu kişi dinden çıkar mı? Durumu nedir?
İcma ümmet, dört mezhebin icma ettiği meseleler vardır. Bunların içerisinde yani hepsini inkar etmek insan dinden çıkartmaz. Mücrim yapar, günahkar yapar. Akaidi asli olan meseleler, inkarı kabul olmayan bir takım meseleler vardır. Onlar inkar edilemez. Ama Müslümanın dikkat etmesi gereken nedir? Usule riayet etmesi. Bu usulden dışarıya keyfine göre çıkamaz yani. Biz bu açıklamayı yapıyoruz. Yani daha önce dört mezhepten hariç mezhepler de vardı. Onların devamı gelmedi. Farklı alimlerin görüşü de vardı. Onların durumu farklı. Bugün insanların itiraz ettiği veyahut da ters taraf düşünceler sunduğu bunlar genel olarak tamamen nefsani yaklaşımlar yani. Hoşlarına gitmediği için falan. Bu insanı mücrim yapar. Ama daha önceki büyük alimler, Muhyiddin Arabi Hazretleri gibi mesela veyahut da farklı alim, Cafer-i Sadık Hazretleri gibi farklı görüş sunmaları tamamen delillere istinad ederektir. İcma'a karşı gelmezler zaten, böyle bir görüş de vardır diye söylemişlerdir. Mesela Muhyiddin Arabi Hazretleri icma beni geçmiş olmasaydı diyor, kıbleye yönelme konusundaki ümmetin icmaı Kabe'ye doğru. Ben eynema tuvellu fesamme vechullah, nereye yönelirseniz yönelin Allah'ın nuru oradadır. Ayeti kerimeyle amel ederdim ama icma ettikleri için tabi oluyorum. Fevelli veceke şatral mescidil haram ayeti kerimesine. Yani bu tipte bir açıklama yapılmıştır. Onların ilimleri delilleriyle birlikte sabittir. Ama bugün insanlarımız zaten o ilme sahip değiller. Böyle nefsani bir şekilde ben itiraz ediyorum deyip böyle cahil olduğunu kanıtlamış olur. Başka bir şey olmaz yani. İcma'a tabi olmak gerekir.